Bugün 19 Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı, Mustafa Kemal Paşa ve arkadaşlarının milli mücadelenin startını verdiği günün 97. yıl dönümü. BTP Genel Başkanı Profesör Doktor Haydar Baş bu anlamlı gün dolayısıyla bir mesaj yayınladı. BTP lideri mesajında 19 Mayıs'ı milli mücadele ruhunu ateşleyen bir fitil olarak nitelendirdi.
Çocuğu, Anadolu'nun evladı.
Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Haydar Baş, 19 Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı dolayısıyla bir mesaj yayınladı. Mesajında 19 Mayıs, milli direnişin ve ülkenin bağımsızlığa giden yolun meşalesini yakmıştır diyen Baş şöyle devam etti.
Milli bayramlar ve milli kimlik etrafında kenetlenmeye her zamankinden daha fazla muhtaç olduğumuz şu günlerde 19 Mayıs'ı anmanın gururunu milletçe ve coşkuyla yaşamalıyız. Gazi Mustafa Kemal Atatürk 19 Mayıs 1919'da Samsun'a doğru hareket ettiğinde ülke işgal, yokluk ve ihanet içinde boğuşuyordu. Milletin direnci kırılma noktasına getirilmiş, vatanın her tarafı düşman postalı altında kirlenmiş, Rum ve Ermeni çeteler vatandaşlarımıza saldırarak cinayetlere başlamış, Osmanlı payitahtı İstanbul İngilizler tarafından yönetilir hale gelmişti. Batılı güçler bu son Türk vatanını kendilerine manda bir ülke haline getirmeyi planlamış ve bu amaçla gerekli adımları atmaya başlamışlardı. Türk milletinin üzerine esaret gömleğinin giydirilmeye çalışıldı. Ezanı Muhammedi'nin İngiliz bayrağı altında susturulmaya çalışıldı. O meşhum günlerde Samsun'a doğru yönelen ve içinde Mustafa Kemal'in olduğu Bandırma vapuru yeni ve bağımsız bir Türkiye'nin temellerini atmak için yola çıkmıştı.
19 Mayıs milli mücadele ruhunu ateşleyen fitildir diyen BTP Genel Başkanı Baş'ın mesajı şu cümlelerle son buldu.
Umutsuz, moralsiz, silahsız, parasız, pulsuz halk kitlelerinin içindeki bağımsızlık aşkını yeniden alevlendiren ve bu aşkı Anadolu'ya karış karış yayan Gazi Mustafa Kemal, Samsun'a adım attığı anda bütün dünyaya şöyle haykırıyordu. Bu toprakları Haçlı ordusunun çizmeleri altında ezdirmeyeceğim. Türk milleti yeniden özgür ve egemen olmayı başaracaktır. Ve nitekim yıllarca süren mücadele ve savaşlar sonucu Yunan'ın İzmir'de denize dökülmesi, Batı'nın Lozan'da Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin egemenliğini tanımak zorunda kalmasıyla bu zaferler Türk milletine hediye edilmiştir. Türk gençleri dört taraftan siyasi, askeri ve ekonomik olarak kuşatıldığımız şu günlerde Atatürk'ün kendilerine hediye armağan ettiği bu bayramı bir ilham kaynağı olarak görerek aynı milli heyecanı taşımalıdırlar. Türkiye'nin kurtuluşuna giden yol bu heyecanda yatmaktadır.
Bu bağımsızlık ruhuyla 19 Mayıs'ın müjdelediği zaferler İzmir Milli İktisat Kongresi ile taçlandırılmış, onlarca cephede savaşarak harap ve bitap düşmüş Türk milleti Milli İktisat Kongresi'nin ekonomik atılımlarıyla şahlanmıştır. Bugün de aynı bağımsızlık ruhuna, aynı azim ve kararlılığa ve aynı milli ekonomi ve sosyal devlet anlayışına muhtacız. Bu bakımdan milli ekonomi modeli ve sosyal devlet projelerinin sahibi Bağımsız Türkiye Partisi, Yüce Türk milletinin, aziz vatanımızın ve bağımsız, demokratik, laik, sosyal hukuk devletimizin bahtı ve teminatıdır. 19 Mayıs ruhuyla Türk milletinin kenetleneceği bağımsız, yerli ve donanımlı birlik adresi Bağımsız Türkiye Partisi'dir. Bu duygularla milli mücadelenin abide ismi Mustafa Kemal Paşa'yı ve silah arkadaşlarını bu güzel günde rahmetle anıyor. 19 Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı'nın bütün milletimize hayırlı olmasını diliyorum.